Sıcaklıklar hafta sonu da mevsim normalleri üzerinde seyretmeye devam edecek. Meteorolojiden yapılan son tahminlere göre yurt genelinde sıcaklıklar etkisini sürdürüyor. Hafta sonu yurdun Orta ve Doğu Karadeniz ile Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar görülecek. Yurdun diğer kesimlerinde ise hava sıcaklıkları mevsim normalleri üzerinde seyredecek. Sıcaklıklar Ankara'da 33 ila 34, İstanbul'da 30 ila 32, İzmir'de ise 38 ila 40 derece aralığında seyredecek.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre Cuma günü Karadeniz bölgesi ve Marmara'da ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yerel gök gürültülü sağanak yağışlar bekliyoruz. Cumartesi günü yağışlı hava doğuya doğru hareket ediyor. Orta ve Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeyinde devam ettikten sonra pazar gününden itibaren sadece Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlarımız kalacak. Diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçmesini bekliyoruz. Hava sıcaklıkları mevsim normallerinin üzerindeydi. Hafta sonu dahil olmak üzere önümüzdeki haftanın ilk günlerinde de mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edecek. İstanbul'da Cuma günü için gök gürültülü sağanak yağışlar bekliyoruz yerel olarak. Ondan sonra yağış beklenmiyor cumartesi pazar günü dahil olmak üzere. Hava sıcaklığı 30 dereceler civarında olacak. Ankara'da da yağış beklentimiz yok. Az bulutlu bir hava var. Hava sıcaklığı da 33-34 derece civarında olacak. İzmir'de daha sıcaklıkların yüksek olmasını bekliyoruz. Hava sıcaklıkları 38 ila 40 derece civarında olacak. Az bulutlu bir hava bekliyoruz.